Şuradan çizim yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle veya şöyle iki tane noktayı hatta bağlayıp şuradan tamam demeniz lazım. Bir hattımız oldu. Mesela bu hatta tıkladım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan çıkalım. Şuna tıkladım. Bakın buradan aplikasyon yap deyip hatlara tıkladığınız zaman hat aplikasyonuna giriyor arkadaşlar. Nokta belirtmeniz lazım. Şuradan şunu seçip işte kaç metrede bir, işte 10 metrede bir. Ve şunu da seçerseniz daha iyi olur. Bunu seçerseniz şöyle olur arkadaşlar. Bakın tamam dedim. Mesela şu artı eksi ile aşağı yukarı ile işte 3 nolu noktayı aplike ettiniz mesela. Otomatik olarak 2'ye veya şu 4'e kendi geçiyor arkadaşlar. Onun faydası da o. Güzel bir özellik. Mesela şöyle yapalım. Daha büyük bir hat seçelim. Biraz daha başka bir şey anlatayım. Şuna geldim arkadaşlar. Hat dedim. 5, 2'yi seçtim. Enter dedim. Ondan sonra buradan çıktım arkadaşlar. Hattın üzerine geldim. Aplikasyon dedim. Şunu seçtim. Mesela 5 metrede bir dedim. Tamam dedim. Şuna bir kere tıkladığım zaman noktalar beliriyor arkadaşlar. Bununla bir önceki bir sonraki noktaya gidebiliyorsunuz. Veyahut da mesela atladınız. Hani vatandaş dedi ki hat çok uzun, araya noktalar ver dedi. Onu bunun için yapıyorsunuz. Sonra şu mesela 9'da 10'a gerek yok dedi. Siz 12'ye geldiniz. Tıkladınız arkadaşlar elinizle 12'ye geçiyor. Ondan sonra ilerisine veya gerisine buradan devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu hat aplikasyonu da böyle arkadaşlar. Çizim.